Arkadaşlar merhaba. Karşılıklı sohbet etmeyeli uzunca bir zaman oldu ama ne diyelim, güzel bir Kasım sabahından sesleniyorum bu sefer herkese. Herkese harika bir gün diliyorum. Gönlünüzün, keyfinizin istediği gibi güzel bir gün olsun. Bugün sizlerle malum çok yakında bence çok önemli olan bir gün kutlayacağız. Daha doğrusu bugünü bazı gerçekleri hatırlamak ve bazı değerlerin farkında olmak için ben yıllarca çok önemli bir gün olarak görmüşümdür. Yani konunun <laughs> benim öğretmen olmamla bir alakası yok dersem inanmayın. Evet. Bilenler elbette ki var ama bilmeyenler için tekrar yeniden yinelemiş olayım. <laughs> Ben de bir öğretmenim. Diğer tüm meslektaşlarım gibi yıllardır önce ülkeme, sonra insanlığa hizmet vermek için dirsek çürütüyorum. Tam anlamıyla, <laughs> kelimenin tam anlamıyla aslında çabalıyorum. Bütün diğer meslektaşlarım gibi. Çünkü öğretmenliğin sadece bir meslek olmadığını biliyorum. Bunu biliyordum ama deneyimleme şansım da oldu son <laughs> 20-25 sene içerisinde profesyonel olarak da. <laughs> Ama dediğim gibi öğretmenlik gerçekten bir meslek değil. Amatör ya da profesyonelce yapılacak bir şey değil. Öğretmenlik bir yaşam biçimi. Aslında bana sorarsanız her insan bir öğretmen. O yüzden insanları doğru yetiştirmek, doğru donanımlarla eğitmek çok önemli. Şimdi, evet, ben tabii biliyorsunuz konuşmayı seviyorum. Hemen konuya girelim derim o zaman. Ben çok da ben ben demeyi seven biri değilim ama burada paylaştıklarım kendi fikirlerim olduğu için bazen bu özneyi kullanmak ihtiyacı hissediyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. İnsanlık tarihinde gerçekten hiçbir meslek Buna bütün kalbimle inanıyorum. İnsanın insan olma sürecinde herhalde öğretmenlik kadar etkili olamamıştır. Ne dersiniz? Hem insanı insana anlatıyorsunuz, hem bunu insanla yapıyorsunuz. Bu biraz gerçekten insanı zorlayan da bir şey zaman zaman. <laughs> Hem de samimiyetle içten adalet duygunuzu ve vicdanınızı da yanınızda, kalbinizde taşıyarak birilerine aslında fayda sağlamaya, onlar için faydalı bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz öğretmenlik yaparken. Şimdi şöyle düşünelim. Bu dünyada herhangi bir ülke de olabilir. Hangi ülkeyi düşünürseniz düşünün, hangi medeniyeti düşünürseniz düşünün, en alt kademesinden en üst kademesine kadar yetişen insanların bir öğretmenleri var, bir hocaları var en az. Okul sistemi olsun olmasın. Dünya tarihini konuşuyoruz şu anda. Ve o hoca, o danışman, o öğretmen, o insanların hayatında çok büyük bir etkiye de sahip olabiliyor. Ve bu etki pozitif de olabiliyor, negatif de olabiliyor. O yüzden gerçekten öğretmenlik aslına bakarsanız sorumluluğu da bir o kadar ağır. Alkışı az ama sorumluluğu ağır bir seçim, ağır bir yol. Eğer seçtiyseniz o yolda ilerlemek için. Çünkü bir öğretmen yalnızca ders anlatmaz. Düşünmeyi, sorgulamayı, üretmeyi, hatta zaman zaman insan olabilmeyi öğretir bazılarına. Geçmişte öğretmenlik sanki biraz daha otorite figürüydü. Bilgiyi elinde tutardı, bilgiyi öğretmenden alırlardı, bilgiyi hocadan alırlardı. Ama bugün bilgi kaynağı olmak şöyle dursun, bilgi her yerde.
Yani bugün öğretmeni bilgi kaynağı olarak görmek doğru değil. Ama şu önemli, bilgiyi anlamlandırmak önemli, eleştirel düşünmeyi öğretmek önemli, doğruyu yanlıştan ayırt edebilme yeteneği kazandırmak önemli yetiştirdiğiniz çocuklara. Ayrıca bir de bugün, dün evet ben de mesleğe başladığımda aslında durum böyleydi 19-20 yaşlarında. Elimizde tebeşir, tahtanın başında anlatmaya başlıyorduk anlatacaklarımızı, konumuz neyse. Ama bugün artık öğretmenler bir dijital dünyada yol gösterici gibi aslına bakarsanız ve o da önemli bir platform. Dünya hızla değişti, hızla değişiyor. Öğretmenlerin de bu değişimin farkında olup, çünkü gelecek kuşakları yetiştirecek olan onlar, bu değişimi ilk önce onların taşıması gerekiyor aslında. Onların omuzlaması gerekiyor. Yalnız burada hemen bir şeyin altını çizmek istiyorum. Öğretmenlikte değişmeyen tek şey var. Hangi çağda öğretmen olursanız olun, hangi kuşağa ne öğretirseniz öğretin, bir gücü var öğretmenliğin. O da ne biliyor musunuz? İnsanların hayatına dokunabilmek. Biraz evvel İyiyi kötüden ayırmak gibi bir cümle kullandım. Böyle bir beceri kazandırmak gerekiyor çocuklarımıza, öğrencilerimize diye bir cümle kullandım. Ama bu bizim için de geçerli. Yani iyi öğretmen ne demek? Öğretmenlerin <laughs> kötüsü de mi var? Elbette var. Her meslekte kötü ne kadar varsa bizim mesleğimizde de var. Bu inkar edilemez. İnkar etseniz bile yalancının mumu yatsıya kadar yanar diye bir sözü var atalarımızın. <laughs> Yanılıyor muyum? Neyi inkar edeceğiz? Gerçekler zaten er geç ortaya çıkarlar. Bunu kimsenin gücü yetmez saklamaya. Peki, nedir iyi öğretmen? Biz iyi öğretmen sıfatıyla nasıl bir öğretmeni kastediyoruz? En azından ben nasıl bir öğretmeni kastediyorum?
Şimdi iyi öğretmen sadece bilen değildir. Bir kere bildiğini karşı tarafa sevgiyle, sabırla, tane tane, hiç yorulmadan, gerekirse defalarca anlaşılması için anlatmak durumunda olan insandır. İyi öğretmen ezberi değil, düşünmeyi teşvik eder çocuklarında. Onlara korku salmaz. İtaat etmelerini beklemez ama özgürlüğün ayarını da doğru tutturmalıdır. O dengeyi çocuklara öğretmesi gerekir. Yani özgürlük canının istediğini canının istediği yerde canının istediği gibi yapmak olmadığını daha küçük yaşlardan itibaren yetiştirdiği öğrencilerine anlatabilmelidir, öğretebilmelidir öğretmen. Aslında yine ben tabii kendi adıma söylüyorum. En iyi öğretmen sürekli öğrenci kalabilmeyi başarabilen öğretmendir. Çünkü sürekli öğrenci kalabilmek öyle çok kolay bir şey değildir ha. Gerçekten değildir. Çaba ister. Yürek ister. Sağlam bir vicdan ister. Öğretmen öğrencisinin hayallerini dinler arkadaşlar. Gerçekten dinler. Aman canım, icat çıkarma başımıza demez. Bu da nereden çıktı şimdi? Demez. Ne saçma bir şey bu. Demez. Asla umudunu kırmaz öğrencisinin. Çünkü öğretmen bilir. İyi öğretmen bilir. Bu yaratılışta tıpkı Mevlana'nın da söylediği gibi kendisini anmadan burada <laughs> duramayacağım. Kendimi kötü hissedeceğim çünkü eğer anmazsam. Bu yaratılışta sonsuz ihtimaller var. Hiçbir şey kesinlikle doğru, hiçbir şey kesinlikle yanlış ya da mutlaka doğru değil. Bu kadar çok farklı ihtimal varken biz çocuklarımızın zihnini nasıl bir cenderin içine sokmaya çalışabiliriz veya nasıl onları kalıplara sokmaya çalışabiliriz? Niye yaparız ki bunu? En büyük kötülük. Duvarlar örmek, çocukların fikirlerine saygı göstermemek. Ama tabii bir fikirleri olması için önce bilgileri olması gerektiğini de onlara öğretecek olan yine biziz. Yani sen bir konuyla ilgili hiçbir şey bilmiyorsun ama fikrin var. Aa maşallah ne güzel. Yok böyle bir dünya. Çünkü fikirler ölmez. Öyle fikrinin olması bir konuda öyle çok kolay bir şey de değildir. Ama eğer bir öğrencimizin gerçekten bir fikri, bir hayali varsa biz öğretmenler, yani gerçek öğretmenler, gerçekten bu işe gönül vermiş insanlar. Çünkü bu iş gönül işidir arkadaşlar. Bu iş okumakla olmaz. Severek yapacaksınız. Sevmezseniz zaten para için yapılmaz. Ama bir de sevmiyorsanız <clears throat> çok özür dilerim, hiç yapılmaz. Çünkü bir insanın hayatını da sıkıntıya sokabilirsiniz. Onun hayatını da olumlu yönde tamamen değiştirebilirsiniz. Öğretmenlik zaten bir açıdan da <clears throat> sözle insanları iyileştirme sanatıdır. İnsanların hayatına mı dokunmak istiyorsunuz? Öğretmen olmayı seçmelisiniz. Ama gerçekten öğretmen olmayı seçmelisiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Nice güzel günlere, bu mesleğin bir peygamber mesleği olduğunu da hatırlatarak, hakkıyla yapmanın aynı zamanda çok büyük manevi ödüller de kazandırdığını vurgulayarak ve sevgili başöğretmenim Mustafa Kemal Atatürk'ü de anarak saygıyla huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Herkese güzel günler olsun. Sevgiyle kalın. Sevmekten vazgeçmeyin. Bay bay.